Çok iyi şeyler hissetmiyorsunuz. Ben de tam tersi, dersin adını duymak bile beni mutlu ediyor. Çünkü ben program geliştirme uzmanıyım. Benim ana branşım program geliştirme. Program geliştirme sandığınız gibi zor bir alan mıdır? Evet. Ama sizin sınav için zor bir alan mıdır? Hayır. Kolay bir alandır. Merak etmeyin. Korkutacak, sizi korkutacak bir içeriği yok. En rahat çözülen soruların oluşturduğu bölümdür ama bunu adaylar bilmez. E, konu gözünde büyür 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 ve der ki ben bu kadar beş soru için bu kadar konu çalışacağıma giderim iki e, şu alandan daha çok soru çözerim ki sanki pazarlığa çıkmış gibi. E, böyle bir pazarlıkla beraber program geliştirmeyi şansına bırakıyor. E, gördüklerimi, bildiklerimi, yorumlayabileceklerimi yaparım, yorumlayamadığımı yapmam olur biter diyor. Ama beşte beş yapmanızın en rahat olduğu alanlardan bir tanesinin program geliştirme olduğunu söyleyeyim. Evet, konusu çok. Konusu az değil. Ama ben size çok hamallık yaptırmamaya çalışacağım. Yani e, tüm detaylarını size e, çok içine girerek vermeyeceğim. Daha yüzeysel göreceğimiz bölümler olacak. Daha e, derine ineceğimiz bölümler olacak ama o derine ineceğimiz bölümlerde de kavramanız çok zor olmayacak, emin olun ki. Sadece program geliştirmeye ilişkin ön yargılarınızdan kurtulmaya çalışın. Konu ilerledik, ilerledikçe gerçekten o hissettiğiniz şeyin ön yargı olduğunu siz de anlayacaksınız. Ve bittikten sonra videolarımız program geliştirmenin sizin olarak sorun teşkil etmediğini, sizin için sorun teşkil etmediğini çok net göreceksiniz. Arkasından sınıf yönetimi ve materyal tasarım derslerimiz olacak. Nispeten sınıf yönetimi daha kolaymış gibi gözüküyor. Daha yoruma dayalı olarak çözülebilecek bir alanmış gibi gözüküyor. Materyal tasarım biraz da teknik bir alandır. Ama üç alanında soru sayısı az olduğu için öyle çok zorlayıcı sorular gelmez fakat eleyici sorular gelir. Neden? on dört soruluk bir paketten bahsediyoruz. on dört soruluk P G sınıf materyal paketi hiç de gözden çıkarılacak bir paket değil. Sadece beni dikkatle dinleyin. Video ders notları zaten muhtemelen önünüzde. Eğer video ders notlarınız yoksa e, kalem kağıdınız mutlaka olsun. Vurgu yapacak olduğum kısımlar sizin notlarınızda da olmalı diyelim ve ilk konumuza başlayalım. İlk konumuz arkadaşlar temel kavramlar. Her alanda olduğu gibi her şey temel kavramlarla başlıyor. Program geliştirmenin de başlangıcını temel kavramlar oluşturuyor. Çok fazla kavram sayabilirim size ama bu kavramları zaten çok dersin içerisinde gördünüz. Mesela davranışta gördüğünüz, davranış öğrenme psikolojisinde gördüğünüz davranışı, öğrenmeyi hem gelişim psikolojisinde hem öğrenme psikolojisinde detaylı olarak gördünüz. Bunun gibi kavramları zaten biliyorsunuz ama mutlak surette değinmek zorunda olduğumuz belli kavramlar var. Onları pas geçmeyeceğiz. Onlarla başlayacağız zaten. Ama dersin en önemli kavramı nedir diye sorduğumuzda bugüne kadar tanımını beş yüz yetmiş altı defa dinlemiş olduğunuz eğitim kavramı. Bir de benden dinleyin, hakkım kalmasın diye biz onunla başlayalım. Eğitim kavramımız bu.
Hepinizin eğitim kavramı bir şekilde belleğinizde vardır. İçerisinde hani o istendik kasıtlı sözcüklerinin geçtiği kavram. Ama tam anlamıyla analiz ettiğinizi düşünmüyorum ki program geliştirme dersi bir bölümü bilgiye bakar fakat bir bölümü de analize dayalıdır. O tanımı, o kavramı iyi analiz ettiğinizde eğitimin özünü yakalamış oluyoruz. Öğrenmenin tanımını bir hatırlayalım önce ama eğitime geçmeden önce. Hatırlayın, öğrenme için ne demiştik? Organizmanın yaşantısı yoluyla davranışlarında nispeten kalıcı izli değişiklik sağlamasıyla. Bu kavramla eğitim kavramı arasında benzerlikler de var, farklılıklar da var. Tekrarlıyorum öğrenmenin tanımını: organizmanın yaşantısı yoluyla davranışlarında nispeten kalıcı izli değişiklik sağlama. Şimdi eğitimin tanımını yapalım. Eğitim bireyin, organizma demeyelim tabii, bireyin kendi yaşantısı yoluyla yine, kendi yaşantısı yoluyla davranışlarında, davranış yine var farkındaysanız, buraya kadar ortak. Bireyin kendi yaşantısı yoluyla davranışlarda. Öğrenme neydi? Bireyin yine kendi yaşantısı yoluyla davranışlarında nispeten kalıcı izli değişiklik sağlamaydı. Burada ise o ifadeyi kullanmıyoruz. Diyoruz ki kasıtlı ve istendik diyoruz ama ben diyemiyorum tabii. Kasıtlı ve istendik değişiklik sağlama süreci. Eğitimin tanımı bu. Öğrenmede olmayıp da eğitimde olan ne var? Çizelim altını. Kasıtlı, istendik ve süreç kelimeleri. Eğitimi öğrenmeden ayıran özelliğin e, temel noktaları bunlar arkadaşlar. Kasıtlı deyince neyi kastediyoruz? Kasıtlı dediğimizde kastımız şu. Plan program dahilinde ilerlemesi. Planlı programlı diyelim. Peki öğrenme planlı programlı mı? Yok. Öğrenme günlük hayatta gerçekleşiyor. Sabahleyin yataktan kalktığınızda şunu diyor musunuz kendinize? Ben bugün gün içerisinde arkadaşlarımla yapmış olduğum, yapacak olduğum etkileşim sonrasında sosyal ilişkilerde nasıl davranmam gerektiğini öğreneceğim. Böyle bir şey olmuyor. Gün içinde yaşıyorsun, iletişim kuruyorsun ve o sosyal etkileşim içerisinde öğrendiklerin oluyor. Ama bunu plan programlı olarak yapmıyorsun. Bu bir günlük hayat öğrenmesi çünkü. Günlük hayat öğrenmesi şeklinde gerçekleşen her şeyde öğrenmeyi arayabilirsiniz. Ha, eğitim yok mu içerisinde var, konuşacağız. Ama öğrenme daha çok e, davranış değişikliği sağlamaya dönük olmakla beraber yaşam içerisinde gerçekleşen aktivitelerle ilgili plan program her zaman, hatta hiçbir zaman aramayacaksınız. Plan programlı olmasına gerek yok. İstendik, istenilen yönde, amaç dahilinde.
Çok şey biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çok şey öğrendiniz. Bugüne kadar yaşınız hepinizin belli bir noktada yirminin üzerindesiniz ve bugüne kadar çok şey öğrendiniz. Bu öğrenmelerin hepsinin olumlu olduğunu söyleyebilir miyiz? Hayır. Ki Türk insanı olumsuzu daha hızlı öğrenme eğilimine de sahiptir. Öyleyizdir biz. Mesela e, birinden konuşma öğren, yabancı dil öğreneceksiniz. Ya da birine yabancı dil öğreteceksiniz. Yabancı dilde öğrenirken ve yabancı dilde öğretirken en çok hangi kelimeleri öğreniriz? Küfür kelimeleri. Bir e, arkadaşınız var, geliyor Türkiye'ye, Türkçe öğret bana diyor, e, İngilizce biliyor. Ona önce küfür öğretmek gibi bir derdimiz var. Bu bir öğrenme, tamam, ama eğitimin böyle bir amacı olabilir mi? Bugün arkadaşlar dersimizde sizlere küfür etmeyi öğreteceğim. Hazır mısınız? Küfür nedir? Küfür, böyle bir amacımız yok. Milli Eğitim çünkü amaçları belirler ki hepsini göreceğiz. Milli Eğitim amaçları belirler. E, Talim Terbiye Kurulu'dur amaçları belirleyen kurul. Eğitimin içerisinde de bu yüzden mutlak suretle o amaç dahilinde gerçekleşecek olan öğrenmeler olacak. Bir de süreç olduğunu söyledik. E, süreçten kastımız ne? Aşamalı ilerler eğitim. Kademe kademe ilerler. Mesela okul eğitiminden mi bahsediyoruz? İlkokul birden itibaren birikimli bir şekilde ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, ortaokul, lise, devam ediyorsa üniversite, kademe kademe ilerleyen bir öğrenme durumu söz konusu bir süreçtir. Hani ilkokul birde ben hepsini halletmek istiyorum, toplu öğrenme yapalım, böyle bir şansın yok. İlkokul birde öğreneceklerin belli. ikide öğreneceklerin belli, üçüncü sınıfta öğreneceklerin belli. Bu yüzden bir süreçtir eğitim. Öğrenmede süreç kelimesini kullanmıyoruz. Öğrenme çünkü o anlıkta gerçekleşebilir. E, o an gerçekleşir ve biter. Ha, üzerine hiçbir şey koyamaz mıyız? Elbette ki koyabiliriz. Ama o biz e, öğrenmenin süreç olduğunu göstermez bize diyeceğiz. Bu eğitimin tanımı. E, bu tanım üzerinde aslında çok fazla duracağız. Plan, program, amaç dahilinde olması, aşamalı ilerlemesi bizim ilerleyen derslerinde ana konusunu oluşturacak bir sürü materyal barındırıyor içerisinde. Şimdi başka kavramlar var mı? Var. Mesela buradaki davranış ne? Organizmanın gözlenebilen veya gözlenemeyen her türlü etkinliğine davranış adını veriyorduk. Ama ben bu davranışa değinmeyeceğim. Çünkü Dönüş Hoca size zaten bu davranışları öğrenme psikolojisi dersinde anlattı. O yüzden orada bakabilirsiniz. Gözlenebilen veya gözlenemeyen her türlü davranış. Peki başka ne kavram kullanabilirim eğitimin dışında? Hepinizin aklına eğitim deyince bir kavram daha geliyordur muhtemelen. Eğitim, öğretim. E, nokta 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 yılı eğitim öğretim programı falan. O öğretimi de burada değinelim. Daha sonra zaten detayına gireceğim ilerleyen bölümde. E, tanım olarak gene alalım isterseniz. Öğretimde arkadaşlar bireyde davranış değişikliği sağlamak için bireyde davranış değişikliği sağlamak için sistemli olarak yapılan Her türlü faaliyet diyelim. Burada açılımını yaparız. Eksik bıraktığım kısımlar var, var tanımda ama bunu siz tamamlayacaksınız şimdi. Bu faaliyetleri nerede yaparım? Genelde sınıf içi olabilir. Ha, sınıf dışında da olabilir. Öğretim sadece sınıf içinde yapılmaz. Sınıf e, e, içinde de sınıf dışında da olabilir ama bir kurum çatısı altında olur. E, artı planlı programlı etkinliklerden oluşacak. Kazanımlar var çünkü. Dersin kazanımlarını öğrencilere kazandırmak için bir yol kat edeceksiniz ve öğretim yapacaksınız. Şurada arkadaşlar bir noktayı vurgulayalım. Şimdi biz eğitimin tanımını yaparken aslında e, buradaki kastımız daha çok kurumlar içerisinde gerçekleşen eğitim faaliyetleri. Ama eğitimin iki farklı boyutu vardır. Göreceğiz birazdan. Formal ve informal olmak üzere. Buradaki kasıtlılığı aslında her zaman formal eğitim içerisinde düşünürüz ama informal eğitim içerisinde öyle bir kasıtlılık düşünmeyebiliriz. Eğitimin her türlüsünün planlı program dahilinde gerçekleşmeyeceğini de göreceğiz ama onu daha çok günlük hayat öğrenmelerini yine mal edeceğiz. Ne demek istediğimi birazdan anlayacaksınız. Ee, öğretim, öğretimin yapıldığı, e, öğretimin yapıldığı yerde, öğretimin yapıldığı işlemlerle öğretimi ya da öğrenciye davranış değişikliği kazandırmaktır. Yani sınıf içerisinde öğrenciye kazanımlar için yapmış olduğunuz her türlü etkinlikler bir öğretime dayalı çalışmadır. Nedir bu etkinlik? Ee, kullanırsın bir yöntem, bir kazanımın vardır, içerik bellidir. O içeriği, o kazanıma ulaşmak için öğrenciye farklı yöntem tekniklerle bir şekilde aktarırsın ve böylelikle öğretimi gerçekleştirmiş olursun. Bunu nasıl anlarsın? Öğrenciden alacağın geri bildirimlerle, yapmış olduğu, olacağın e, ölçme değerlendirme çalışmalarıyla öğrenip öğrenmediğine bakarsın vesaire. Konuşacağız bunları da. Şimdi bizim için gelelim önemli kısmı arkadaşlar. Eğitimin türleri. Silelim bu bölümü ve eğitimin türlerini görelim. Sorularımızın cevabını burada bulacağız zaten. Başlığımızı silelim arkadaşlar. Buradan gidelim. Biz genel olarak eğitimi ikiye ayırırız. Formal eğitim ve informal eğitim olmak üzere. Bir de sargın eğitim var günümüzde. Ona da değineceğim ama ayrı bir başlık olarak açmak uygun mu değil mi? Halen bir tartışma konusu. Biz onu e, bunun içerisinde değil ayrı bir e, kavram olarak e, ek olarak göreceğiz. Literatüre yeni yeni giren bir kavramdır. E, sargın eğitim. Birazdan bahsedeceğim. Formal, informal. Formal dediğimiz nasıldır? Formal dediğimiz arkadaşlar planlı programlı. Yani kasıtlı.
Amaca dönük. Yani istendik. Belli ilkelere göre yürütülen, yer, zaman, mekanın belli olduğu, atanmış ya da seçilmiş bir öğretmen desteğiyle sürdürülen her türlü faaliyet formal eğitimin içerisindedir. Demin görmüş olduğumuz eğitimin içinde kasıtlılığı da barındıran e, tanımı aslında formal eğitimle de alakalı. Bu formal eğitimin tanımı. Peki informal eğitim ne? İnformal eğitimde durum biraz daha farklı. Çünkü informal eğitimde plan program yok. Plansız, programsız. Daha çok gözleme dayalı olan, gözleme ve taklite dayalı olan, günlük hayatta gerçekleştirdiğimiz öğrenmeler de diye de düşünebilirsiniz. Yer, zaman, mekan belirsiz. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Zaman da belirsiz, mekan da belirsiz. Günlük hayat öğrenmeleri. Bunlar da informal öğrenmeyle ilgili. Hayat içinde nasıl öğreniyoruz? İnformal. Peki informalde bir eğitim türü mü? Evet. Demin eğitim tanımını yaparken her zaman kasıtlı olmayabilir derken kastımız bu. İnformal eğitimde mesela belli bir kasıt aramayabilirsiniz. Hatta amaç da arama, aramazsınız. E, istendik de olmayabilir. Bazen gizli olarak da gerçekleşebilir vesaire. Peki formal eğitim planlı programlı bir kurum çatısı altında gerçekleştiği anlamına gelir. Yer, zaman, mekanın belli olduğu, istendik amaç dahilinde yürüyecek belli ilkeleri var. Önceden belirlenmiş olan öğretim ilkelerine göre yürütülür. Ve aynı zamanda bir öğretmen vardır. Atanmış veya seçilmiş. Okulda atanmış öğretmenler, farklı kurumlarda ise seçilmiş öğretmenler de olabilir. Çünkü formal eğitim deyince sadece aklımıza okul eğitimi gelmeyecek. Biz formal eğitimi iki alt başlıkta inceliyoruz arkadaşlar. Örgün eğitim ve yaygın eğitim olmak üzere. Örgün ve yaygın eğitimler. Örgün eğitim dediğimizde neyi kastettiğimizi gayet iyi biliyorsunuz. Okuldaki tek tek kademe kademe geçmiş olduğunuz o basamakları kastediyoruz. Neyle başlıyor? Eskiden ilkokula başlardı. Şimdi okul öncesiyle başlıyoruz. Yakında zorunlu hale gelmiş olacak. Sonra ilkokul aşaması, sonra ortaokul aşaması ki biz ilkokul ve ortaokula ne diyoruz? İlköğretim diyoruz. İlköğretim kademesi olarak bilinir. Sonra ortaöğretim kademesi başlar. Yani lise yılları. Buna orta öğretim de diyebiliriz.
Sonra üniversite, yüksekokul. E, yüksekokul ama bunun içinde arkadaşlar sadece üniversite eğitimi düşünmeyin. Doktoralar, e, yüksek lisanslar, doktoralar da buraya dahil edebilirsiniz. Yüksekokul. Bunlar örgün eğitim kurumlarıdır. Örgün eğitim kurumları bir yere kadar zorunlu eğitim eğitime tabidir. Neye kadar? dört artı dört artı dört ile beraber, yani e, ilkokul, ortaokul ve lise. Orası zorunlu. Yüksek öğretim ise e, eğer sınavı kazanırsan isteğe bağlı olarak okuyabiliyorsun. Peki bu okulları okuduktan sonra bize bir belge veriyorlar mı? Veriyorlar. O belgenin adına ne diyoruz biz? Diploma diyoruz. O zaman şunu söyleyebiliriz. Örgün eğitim kurumlarına devam eden kişilere o kurumlar diploma verirler. Bir belge verirler, diploma almaya hak kazanmış olurlar. Örgün eğitim zaten bildiğiniz bir eğitim türünü oluşturuyor. Ben ilk defa duyuyorum örgün eğitimi diyen herhalde e, tesadüfen YouTube'dan müzik ararken bu videoyu açmıştır ve onu izliyordur. Hepiniz zaten örgün eğitim kurumlarını bitire bitire buraya, bu noktaya geldiniz. Gelelim yaygın eğitime. Yaygın eğitim arkadaşlar, yaşam boyu öğrenme mantığına, hayat boyu öğrenme mantığına uygun planlı, programlı eğitim faaliyetleridir. Yaygın eğitim yaş sınırının olmadığı, mekan sınırının olmadığı, aynı zamanda diploma vermeye dayalı olmayan eğitim faaliyetlerini bünyesinde barındırır. Nedir bunlar? İkiye ayırabiliriz biz yaygın eğitimi. Halk eğitimi ve hizmet içi eğitim olmak üzere. Bunun farklı farklı türleri de var, göreceğiz. Halk eğitimi ve hizmet içi eğitim bu yaygın eğitimin türlerini oluşturur. Halk eğitimi halka açık eğitim merkezleri anlamındadır. Yani halkın gönüllü olarak katılabileceği eğitim merkezleri. Bazen halk bu eğitim merkezlerini kendi talep eder. Her türlü kurs programını düşünebilirsiniz burada. Dershaneler, etüt merkezleri, sürücü kursları, bilgisayar kursları, enstrüman kursları. Bu tarz kursların tamamı halk eğitimin kapsamı içerisindedir. Hemen şunu düşüneceksiniz. Halk eğitimine katılım gönüllü müdür, zorunlu mudur? Gönüllüdür. Kimse sizi zorla halk eğitimine getirmez. Ha, babanız zorla yazdırıyor. O ayrı bir şey. O bu konumuza dahil değil. Orada zoraki kültürleme var. Birazdan göreceğiz. Ee, katılım gönüllüdür. Örgün eğitimine devam edenler de katılabilir. Örgün eğitime hiç girmemiş olanlar da katılabilir. Örgün eğitimin dışında kalmış olanlar da katılabilir. Nasıl oluyor? Hiç ben okul okumadım, e, diplomam yok ama bir yerde e, gitar kursuna gidiyorum falan. Bu bir halk eğitimidir. Ya da kişi okula gidiyordur. Okul çıkışı etüt merkezinde üniversiteye hazırlık takviyesi görüyor. Sınav hazırlık takviyesi görüyordur. Yine bu halk eğitimine dahildir.
Ya da sizler bitirdiğiniz üniversiteyi atandığınız yerlerde kendinizi geliştirmek istiyorsunuz, bir diksiyon kursuna katılayım diyorsunuz. O da halk eğitimine dahildir. Halk eğitim her türlü kurs programıdır. Katılımın gönüllü olduğu ve katılımın sonrasında sertifika ya da katılım belgesinin verilebildiği, ki hepsinde değil. Bir dershaneye gittiğinizde bravo, çok iyi üniversite sınav hazırlığı yaptın, al sana katılım belgesi demiyoruz ama bazıları sertifika ve katılım belgesi vermeye dönük uygulamaları da içerisinde barındırır diyeceğiz. Halk eğitiminden sonra hizmet içi eğitim. Hizmet içi eğitim adı üzerinde e, hizmeti alanlara verilen eğitimdir. O kurumda çalışanlara verilen eğitim hizmeti. Halk eğitime herkes katılır. Hizmet içi eğitime ise sadece o kurumun çalışanları katılabilir. Hemen bir soru sorayım size hizmet içi eğitimle ilgili. Katılım gönüllü müdür, zorunlu mudur? Büyük çoğunluğu zorunludur diyorsunuz. Zorunlu olan da vardır, gönüllü olan da vardır. Yani iki türlüdür halk e, hizmet içi eğitim. Bazılarına katılım zorunlu, bazılarına gönüllüdür. Birazdan bahsedeceğiz. Hizmet içi eğitime niçin katılır e, kişi? Meslekte ilerleme sağlamak için olabilir. Meslekteki eksikliklerini kapatmak için olabilir. Yeni bilgiler öğrenmek için olabilir ama tamamen gelişime dayalıdır. Kurumlar hizmet içi eğitimi e, hani özel kurumlar kar amaçlı olarak düzenlerler, e, gizli amacı olur ama sanki bireyin kendini geliştirmesi için sunuyormuş gibi. Sadece kamu sektörü düşünmeyin hizmet içi eğitim derken. Özel sektör de olabilir. Bir banka çalışanları için son ekonomik gelişmelerle alakalı bir hizmet içi eğitim programı düzenleyebilir. Bir ilaç firması, ilaç firmaları biliyorsunuz, reprezentlar, ilaç mümessilleri, e, varsa tanıdıklarınız maşallah bol bol tatil yaparlar. Bazı toplantılar, hizmet içi eğitim faaliyetleri yurt dışında yapılır. Bazıları Antalya'nın beş yıldız otellerinde falan yapılır. Ee, orada hizmet içi eğitimle beraber yeni ürünler falan e, konusunda bilgiler verilir. Bu da bir hizmet içi eğitimdir. Peki sizin için hizmet içi eğitim ne? Atandıktan sonra başlayacak. Atanmadan önce hizmet içi eğitim alma şansına sahip değilsiniz. Niye? Çünkü kurum çalışanlarına verilen bir hizmettir. Evet, sizler öğretmensiniz ama henüz Milli Eğitim Bakanlığı çalışanı haline gelmediniz. Neden? Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı sizi atamayı henüz beceremedi. Beceriksizliklerini de e, üzerinden atmak için sizi sınava sokuyorlar. Size sınava hazırlanıp da sanki biz hak etmedik, atanamadık moduyla bu sınav hazırlığını yapmaya devam ediyorsunuz. Hedef sapmayalım, yer değiştirme yapmayalım. Direkt sorumlu, suçlu Milli Eğitim Bakanlığı ve üzerindeki devlet yöneten e, organlardır diyelim. Subliminal mesajımızda, ne subliminal, açık açık da mesajımızı verelim. Şimdi hizmet içi eğitime neden atandıktan sonra başlayacaksınız? Mesela atandıktan sonra bir oryantasyon eğitiminiz de olacak sizin de. Bu oryantasyon eğitimi önemli. Neden önemli? Çünkü e, sizin için bu oryantasyon kursu, hizmet içi eğitim eş bulmak için son fırsat. Nasıl yani? Eğer ki atanana kadar herhangi bir e, ilişkiniz yoksa, bir sevgiliniz yoksa ne yapacaksınız? Atandığınız yerde kendinize eş bulacaksınız. Orası tüm bekar öğretmenlerin, yeni atanan öğretmenlerin katıldığı e, toplantılar olacak. Ve karşıda hoca dersi anlatırken mesela siz şöyle olacaksınız.
Kim, nasıl, tipler falan filan. Sakın şaka yaptığımı zannetmeyin. Eğitimin gizli işlevi, eş bulmak. Birazdan göreceğiz. Bu da bir işlev. Genelde e, tanıdıklarınız vardır atanan. Nerede evlilikleri yapıyorlar? Önceden bir flörtleri yoksa atandıkları yerde buluyorlar. Yani ya okuldaki öğretmen arkadaşı ya seminerde tanıştığı ya da ortamda tanıştıkları. Ama seminerlerin bu anlamda özel bir anlamı vardır. Onu söyleyeyim. Yani hafta sonu seminerleri otoban öncesi son kavşak. Orada eşini buldun buldun. Bulamadın, artık köyden helal süt emmiş bir e, izdivaç arayışı başlayacak. O size yakışmaz. Siz kendi eşinizi kendiniz bulacaksınız. Çünkü ruh sağlığında e, kendi eşini bulan insanlar için ruh sağlığı yerindedir diye bir cümle geçer. Bunu da antiparantez belirtelim. Ha, sadece hafta sonu e, düzenlenecek olan o seminerler mi? Dönem başında oryantasyon, dönem sonunda da yıl sonu kapanış e, seminerler düzenlenir. Onlara katılım gönüllüdür. Ancak Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmet içi eğitim takvimi vardır. Her sene yayınlanır. Hizmet içi eğitim takviminde hizmet içi eğitim birimi vardır bakanlık bünyesi içerisinde. O yıl e, hangi hizmet içi eğitim faaliyetlerinin olacağı yayın, e, açıklanır. Ve orada siz e, ben bu kursa katılmak istiyorum şeklinde başvuruda bulunabilirsiniz. Kontenjanlı olduğu için katılım e, sınırlı e, sayıda tutuluyor. Kontenjanı var çünkü. O gönüllüye dayalı olan e, bir hizmet içi eğitim faaliyeti. Yani illaki hizmet içi eğitim zorla yapılır diye bir algı oluşmasın sizde. Gönüllü olan da vardır. Hizmet içi eğitimin arkadaşlar üç başlığı var. üç alt başlığı var diyelim. Bazıları ilave eğitimdir. Bazıları ileri eğitimdir. Bazıları da yeniden eğitimdir. İlave eğitim, ileri eğitim, yeniden eğitim. Ne demektir bunlar? İlave eğitim dediğimizde sizin alanla ilgili çok eksiğiniz yok. Alanınızda gayet iyisiniz. Ama alanla ilgili yeni bilgiler, e, öğrenmeniz gereken e, farklı şeyler var. Bunları öğretmek için size bir hizmet içi eğitim düzenliyorlarsa adı üzerinde ilave eğitimdir. Sen tamamsın, bunlar da ek bilgileri. İleri eğitimde ise sen kendini geri olarak düşün. Alanınla ilgili bilmen gereken her şeye sahip değilsin, geri kalmışsın. Senin geri kalmanı engellemek için sana ileri eğitim verilebilir. ÖSYM bununla ilgili bir soru sormuştu ama bu başlıkta sormamıştı. E, işlevsellik adı altında bir soru sormuştu. İşte mühendislik fakültesinde okuyan, e, bir mühendisin yanında çalışmaya, mühendislik firmasında çalışmaya e, başlayan bir mühendislik mezunu e, çalıştığı yerdeki teknolojiye uzak olduğunu, okulda görmüş olduğu derslerin ya da kullandığı programların o iş yerindeki programlara uyumlu olmadığını tespit edilmiş ve ona hizmet içi eğitim e, semineri iki aylığında bir kurs verilmiş falan. Şimdi oradaki mantık ne? Geri kalmış, onu ilerletmeye çalışıyorlar. Bilmesi gereken her şeyi layıkıyla bilmiyor, ileri eğitim e, orada veriliyor. Yeniden eğitim ise alanının dışında farklı bir alanda eğitim alıyorsan söz konusudur.
Mesela sen diyorsun ki ben bilgisayar formatörlüğü kursu almak istiyorum Milli Eğitim bünyesinde. Bu bir e, e, yeniden eğitimdir. Ya da ben e, branşım sınıf öğretmeni ama e, özel eğitim alanında da sertifika almak istiyorum. Bu senin için bir yeniden eğitimdir. Başka bir alandan kurs aldığın için. Peki yaygın eğitimin sonunda ne alırız dedik arkadaşlar belge olarak? Sertifika ya da katılım belgesi. Bunları alabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar hizmet içi eğitimin türleri. Bir de şu ifadeleri gördüğünüzde şaşırmayın arkadaşlar. Ek bilgi olarak verelim. Hizmet öncesi eğitim, iş başında eğitim, uzaktan eğitim. Bunları görürseniz de şaşırmayın. Hizmet öncesi eğitim, bir kuruma atanmaya hak kazanmış, çalışmaya hak kazanmış kişilere göreve başlamadan önce bir kursun verilmesiyle alakalıdır ki polislik böyledir mesela. Polislik yapmaya hak kazandınız, e, sınavları geçtiniz, mülakatı geçtiniz. Sonra size altı aylık bir kursa tabi tutuyorlar. Eğer o kursu başarıyla tamamlarsanız polis olmaya hak kazanıyorsunuz. Ama siz biliyorsunuz ben şu anda emniyet bünyesinde çalışmaya başlayacağım. Onun önceden kursunu görüyorsanız bu hizmet öncesi eğitimdir. İş başında eğitim, iş sırasında verilen eğitim hizmetleri. Bakın hizmet içi eğitimde iş sırasında verilmiyor mu? Hizmet içi eğitim mesai saatinin dışında veriliyor. Ya da o gün tatil ilan ediliyor, o gün veriliyor. Ama burada iş sırasında, işi yaparken öğreniyoruz. Mesela bizim arkadaşlarımız var, çalışıyorlar. Stajyer, stajyerlerimiz de var bizim İSEM'in rejisinde. Stajyerler bir yandan işi öğreniyorlar, bir yandan da e, burada kendi cep harçlıklarını çıkarıyorlar. Bu nedir bu? İş başında eğitimdir. Usta çırak ilişkisinde olduğu gibi. İşin yaparken öğrenilmesi. Bir fabrikaya işçi alınıyor ama işçi işle ilgili eksiklikleri var. Ustabaşı iş sırasında ona ne yapması gerektiğini öğretiyorsa bu E, iş başında eğitimdir. Uzaktan eğitimi herhalde bilmeyen yoktur. Pandemi dolayısıyla zaten uzaktan eğitim e, çok ciddi derecede artık patlama yaptı ve şimdi e, dünya kadar uzaktan eğitim e, eğitim veren, hatta sınav hazırlığı yapan çok fazla portal var. İsteyen orada da eğitimini görebiliyor. Yüz yüze eğitim yoksa uzaktan eğitim vardır diyeceğiz. Burası arkadaşlar e, formal eğitim ve yaygın eğitimin, e, formal, örgün ve yaygın eğitimin içinde var olanlar. İnformal eğitim için günlük hayat öğrenmeleri dedik. Onun için ekstra cümle kurmaya çok fazla gerek yok. Birazdan kültür kavramını anlatırken birazcık daha e, genişleteceğim buradaki bilgileri. Ama çok kısa olarak sargın eğitimden de bahsedelim. Sargın eğitim. Üçüncü bir alan olarak da düşünebiliriz ama o kadar iddialı bir kavram değildir sargın eğitim. Sargın eğitim özellikle günümüzde ev hanımlarının çok fazla başvurduğu bir eğitim türü.
E, bu bir kurum çatısı altında gerçekleşmiyor. Kişi kendiliğinden bir şey yapmayı öğreniyor. Örneğin takı yapmayı öğreniyor. İşte e, yatak örtüsü kenarı örüyor vesaire. Ve bununla beraber ekonomik girdi sağlıyor. İşte bu ekonomik girdi sağlaması, bundan e, maddi kazanç elde etmesi sargın eğitim olarak adlandırılıyor. Bununla ilgili projeler var. Avrupa Birliği projeleri var, belediyelerin çalışmaları var. İşte yer gösteriyor falan bu kadınlara, ürünlerini satmaları için falan. Böyle bir eğitim sargın eğitimdir ama hani literatüre yeni yeni giren bir kavram. Soru olarak gelme ihtimali var mı? Çok zayıf. Sadece seçeneklerde gördüğünüzde kafanızı karıştırmasın yeter diyelim ve e, bu, nok- e, bu bölüme şimdilik nokta koyalım. Birazdan e, ikinci videoda e, kültür kavramından bahsedeceğiz. Kültür kavramının önemli kavram olduğunu hatırlatarak.